Evet, merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Ee, bugün haftalık Ben'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Biraz Oo, yeni geldim, yorgunum. Ne oluyor lan? Ha. Siz sadece beni mi görüyorsunuz acaba? Beni görüyorsanız iki dakika şunu, şurada bir işim var. Evet, e, dediğim gibi de, ne dedim? Daha yeni başladık. Ee, yorgunum o yüzden biraz şey iyi konuşamıyorum şu anda. Bir dakika soluklanayım. Haftalık ben de soru cevap yapıyordum arkadaşlar. Her hafta her hafta soru cevap yapmayacağım. Bundan sonra iki ya da üç haftada bir toplayacağım tüm soruları. Ama her bir, her haftalık benim altına e, sorularınızı yazarsanız mutlu olurum. Hmm. Bu da yanlış kanalda mıyım ben? Ha, ne yok, doğru kanaldayım da. Nerede lan benim videom? Neyse pardon. Son e, haftalık benim altına bakmaya çalışıyorum da yorumlara. Haftalık ben bölüm iki. Ha. E, şunu bir durdur. Ne, fazla like gelmemiş. Soru gelmişse soruları alacağım. Gelmemişse bu hafta ne yaptık falan onları alacağım. E, Kaslan Gamers e, dövüş filmi çek demiş. Dövüş filmi zor yani, çok samimi bir arkadaşım olmadığı sürece yani dövüş dedim güreş olur yani, ben kavgayı sevmem. Ee, filmi mine mine amatörden e, yap çok kolay. Film Koray sadece ya of, beni uğraştıracak şeyler. O kadar vaktim yok biliyorsunuz. Bu arada yedi bildirim gelmiş, onun için bir dakika bakmayacağım. Bakacağım diyor. Evet, şurada o haftalık benden sonraki videolarıma tek tek bakıyorum. Hatta size göstereyim mi? Evet. iki dakika gösterebilirim belki. Evet, şu anda hmm, şuna şunu eklersek, kusura bakmayın arkadaşlar. Hatta şu dura dursun. Ee, yere durmasın. Bir dakika. Burayı keseceğim. Ama kesmeye de bilirim. O yüzden hızlı yapmam lazım. Neyle yapıyorduk? Ha, video yakalamaydı. Tamam. Ee, boyutlar e, yüz altmışa yüz yirmi falan olsun. Tamam olsun. Hı, tamam. Heh, tamam. Şurada şöyle. Ay bu değil.
Evet, geçen hafta ne yaptım? İşte sırayla başlıyorum. Burada şeyimiz var. Minecraft Survivor bölüm on, uzun süredir uzun süren tarım. Şimdi bu videoda böyle, bundan sonra böyle yapacağım. Umarım bu formatı beğenirseniz, beğenmezseniz değiştireceğim. Şu dislike atan arkadaş kasıtlı atıyor büyük ihtimalle. Sürekli çünkü videolarıma bir dislike geliyor. Ha, şurada anlattığım bir olay vardı. Orada bir tane kod, hatta
Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan.
ses geliyor.
Heh, merhaba arkadaşlar, yine ben.
Şuralarda bir yerde.
Böyle, daha önceden e, bir tane yeni klasör oluşturdum masa üstüne. O yeni klasörün içine size zip dosyası gelecek yazıyoruz. Tamam mı?
Ha, şurada, şurada. Şu kısmı e, yazdım şurada yorum kısmı arkadaşlar. E, bu kısmı e, buraya yapıştıracaksınız. Burası, buraya gelmek için edit profil. Daha sonra edit profil diyeceğim. Herhangi bir profili seçebilirsiniz. E, buradan şuraya e, tekrar anlatıyorum eğer bunu bu videoyu izlemediyseniz diye. Şurada yeni klasör falan yazıyor. Bunu adını siz ne yaparsanız onu seçeceksiniz tabii ki. Şurada desktop yazıyor. Burayı şeyden bulacaksınız. Şöyle göstereyim. Şunu da indir. Ya şunu da indir. Ee, şunun e, özelliklerine geliyoruz. Şuradaki şeyi yazacaksınız. Konum, konumda olan şeyi böyle C T R C, C T R V yöntemiyle e, oraya aktaracaksınız. Yani bu, bu. Onun dışında bir dakika. İşte e, o bölümde e, neler, başka ne yaptım? Onun başında işte o bölümle ilgili e, bana yapmam gereken şeyi söylemiş arkadaş. Onu gösterdim. Ondan sonra bölüm bayağı uzun sürdü, bir saat. Tarım yaptık sadece. O bölümü izlemeyebilirsiniz ama sizden rica ediyorum ilk beş dakikasını izleyin. Eğer o save dosyasıyla beraber nokta Minecraft'ı size attım. Onu nasıl çalıştığımı, çalıştıracağınızı öğrenmek için o videoyu iz-, izleyin. Ben o, o videonun altında atacaktım ama ondan önceki beşinci bölümde attığım save var şimdilik. on birinci bölümde atacağım, yani ne zaman ne denk geliyor? Perşembe değil. Perşembe mi? Yok. Çarşamba, aynen. Çarşamba gününe denk geliyor. İki gün sonra e, save dosyasıyla beraber izleyeceksiniz. Bir tane daha kendi çabalarımla bir ev yapacağım. Onun dışında ne yapacağım? Bir şeyler yapacaktım ama. Hı, çiftlik kuracağım. Evet, çiftlik kuracağım. Ondan sonra save dosyasını size vereceğim. Orası köy olacak yani amacım biraz farklı. Tabii ki oradaki tüm şeyleri bitirince de e, şeyi, seriyi bitireceğim arkadaşlar. Tüm e, başarımları ve köy yap, yapmayı da bitirdikten sonra seriyi bitireceğim. Onun dışında siz beni izleye dururken hmm, ben şuradan sıradaki şeyimizi ayarlayayım. Onun dışında ne varmış? Evet.
Böyle bir gol.
Evet. Arkadan sesler geliyor. Bir saniye. Evet. Ee, buradaki amacım hani geçen haftadan bu haftaya ne yaptık? Videoda tek tek göstereceğim. Beğenmezseniz sadece anlatırım. Anlatınca da sıkılırsınız diye arada görsel kullanmak istiyorum. Yani o yüzden de fazla kusuruma bakmayın. En son şunu da hadi atarım. Bunu ben bile izlemedim. Kendi ilginç anlamım. Evet. Şimdi sıradaki şeyimiz şu. Göz Nereden ha? Gösteriyorum. Göstermiyorum bir dakika. Gösteriyorum. Ee, şu arkadaşlar. Evet. TechFoot bölüm dokuz. TechFoot bölüm dokuzda ilk defa yeni bir formata geçtim. Online mini futbol gördüğünüz gibi bilgisayar üzerinde ya bilgisayara indirmelik de olur. Eğer şunu da oyna derseniz bunun altına bayağı bir yorum karabalığı yapmışız. Bu, bu videonun altına değil de haftalık benim altına TechFoot'ta şu, şu online oyunu oyna falan derseniz onları yazın artık, e, böyle hem daha eğlenceli oluyor. İki kişi burada Yusuf'la beraber Puma'nın maceralarından. Onun kanalında abone olabilirsiniz. Linki de şuradaki. Aa, burada linkini vermemişim. İlginç. Neyse, ba-, bazı videolarımı attım. Hatta benim kanalıma gelirse, gelirseniz orada yanda hani aslında onu da ben şey ee, şurada. Evet, şurada gözüküyor. Şu Yusuf'un kanalı diyor üzerinde. Buna tıklarsanız kanalına ulaşabilirsiniz. Onun dışında <clears throat> işte TechFoot'ta da formatımızı değiştirdik arkadaşlar. Hmm. TechFoot'ta artık yani online'a da yer vereceğim. Eğer Yusuf'la işte TechFoot'un belli günü var. Perşembe günüydü sanırım. Hatırlamıyorum. Ya da cumartesi günüydü. Ama perşembe olması lazım yakın zamanda. Perşembe gününe TechFoot çekiyorum biliyorsunuz. Perşembe günü formatında hani böyle kendim tek bölümlük seriler çekiyordum. Eğer Yusuf'u vuramazsam onlarda elimde daha bir sürü var. Onları çekmeye devam edeceğim tabii ki. TechFoot'un normal hali devam edecek. En son Cyberfoot iki bin on dörtte o gelmişti. Onu çekmeyi düşünüyorum tek başıma. Onu da iki bin on dört dedim, iki bin onun, e, yaması gibi. iki bin, Cyberfoot iki bin onda bitti. Yani oynayan varsa bilir. iki bin ondan sonra yeni oyunu çıkartılmadı ama daha sonra bazı kişiler çok istek olunca onun, e, yamalarını kurdu. Belki iki bin on beş yaması çıkar. Onu da size sunarım. Yani transfer yaması dediğim yama. Takımların yaması. Evet. Bir dakika. E, ondan sonra başka ne var elimizde? Başka haftalık benden sonra tabii ki. Evet.
Sizden gelenler, e, bölüm üç arkadaşlar. Bu. Pardon. Ee, bir, beni mi izliyorsunuz şey mi? Beni de izliyorsunuz büyük ihtimalle. Sizden gelenler bölüm üç, bölüm üçü çekmişim. Sizden gelenlerde format aynen devam ediyor ama değişik bir format yapabilirim artık. Hani bazı harita gönderen belli başlı iki üç kişi var. Onlardan rica ettim. Ee, bize bir tane sadece ım, ikimizin oynayacağı, hem Yusuf hem bana, yani ortak. Yusuf benim çok samimi bir arkadaşım, aynı zamanda kanka diyorsunuz yani, öyle öyle bir arkadaşım. O yüzden onunla beraber sizden gelenler bölümü çekmek istiyorum. O yüzden ikimize özel bir harita yap-, yapmalarını istedim. Yani bana harita yapan arkadaşlardan. Ee, bundan sonra arada öyle Yusuf'la da çekebiliriz. Bak buna da dislike gelmiş hemen. Hemen yardımmışlar. Evet. Ee, siz de eğer böyle video yapmak istiyorsanız Skype adresimi veriyorum. Batuhan nokta R on sekiz. Batuhan nokta R on sekiz. Aklınızda tutun, ne diyeyim, bir yere, bir yerde çıkmayacak böyle. Şurada mı çıksa böyle falan değil yani. Batuhan nokta R on sekiz. Evet, burada sizden gelenler bölüm üç olacak. Bölüm üç olmayacak pardon. Sizden gelenler bölüm üç çekmiştim. Onun dışında başka ne çektim? Hmm, başka ne anlatabilirim ki size yani şu an iyice saçmaladım. Ee, soru cevap dışında bunları şey yapacağım. Hunger Games, evet Hunger Games çektim hmm, bu hafta. Ee, Hunger Games'e gelecek olursak. İşte hmm, bu arada şunu da siz de merak ediyor musunuz? Etmiyorsunuz büyük ihtimal. Hunger Games'te ha bu başı.
Evet, son sözlerini alalım.
Burada buradan sonra bir de sonuna bir sararsak,
Hoşçakalın. Bay bay.
biraz geriye sararsak
Irgama, ırgama söverim.
şöyle. Çok az daha geri.
Biz kardeşiz çünkü.
Burada <laughs> ben video çekiyorum diye arka-, arkadaşımla ikimiz kaldık yani ben, ben kazanmış gibi oldum, orayı <laughs> susturdum.
Adamların ağzına sıç.
<laughs> Tam yerinde susturdum. Ee, neden son oyuncuda çe-, geldi video? Son oyuncuda gelmesi sebebi M C S G'de artık nasıl desem o kadar lag vardı ki yani oynanmıyordu bile. Yani nasıl diyeyim? Bir tuhaf laglar oluyordu M C S G'de. Birkaç sorun vardı yani. Bizim internetlerle de alakalı olabilir, M C S G ile de olabilir. Yani ikisi birleşince ortaya biraz saçma bir şey çıktı. Son oyuncuda çekelim dedik. Son oyuncuda rahat dönemindeydi. Bir baktık. Hayret, oynayabiliyoruz, odalara girebiliyoruz, güzel de oynuyoruz. Biz videoyu burada çekelim. Aslında video gelmeyecek Hunger Games'ten. Beşinci bölüm son oyuncudan gelsin istedik. Nostalji dememin sebebi eskiden benim premiumum yoktu. Creeper sıfır sıfır doksan dokuz da yoktu aslında. Bunu sonradan, e, bir ara Creeper sevdam <laughs> varken arkadaş bana, e, bulmuştu. E, Ben de e, sevmiştim. En son tabii Play'e geçince de bunu unuttum ama Skywars'lar burada geliyor tabii ki. Başka, evet, e, orada da Sky şey vardı. Skywars çektik. E, benle ilgili bana uğraşabileceğiniz yerleri biliyorsunuz yani Skype'dan uğraşabilirsiniz. Batuhan nokta R on sekiz. E-posta atabilirsiniz. E, Batuhan on sekiz Games, e, yok onu, onu vermesem mi? Siz bana şeyden uğraşın. E, erbatuhan on sekiz at gmail nokta com, aynen. O hesaptan bana e-posta gönderebilirsiniz. Gmail hesabınız varsa. Facebook, e, Facebook'ta abone olabilirsiniz. Facebook'ta e, Facebook sayfamı bulursanız zaten Facebook'umu da bulursunuz. Facebook'tan bana e, mesaj atabilirsiniz. Bu kadar. Geçen hafta ne yaptık? Başka bir şey yaptık mı? Tek tek gösteriyorum ama. Hmm. Bir de Skywars duyurusu, e, girdiğim serverlar falan. Bu, bunu atmışım. Bu da şöyle Skywars çekecektim. Çekemedim. Bunun sebebini söyledim. Ve bu üç like kalmış. İlginç. Ee, bunu bir daha bir daha anlatmayacağım. Hmm, videoyu izlersiniz zaten. Ee, onun dışında bir, bir Mart'ta video gelmiş. Dün Herobrine Chamber bölüm ikiyi çektim. Ee, dikkat artı on sekiz yazıyor. Bunun sebebi aşırı derecede küfür ettik istemeden. Aşırı derecede <laughs> tuhaf cümleler kullandık küfürün dışında da. Evet, öyle bir garip video oldu. Çok bence bilmiyorum. Bundan sonra etmeyin zaten. Ee, yine Yusuf'la beraber Herobrine Chamber'ı. Artık Yusuf'la çekiyorum. Bunu da söylemiştim. Bazı format değişikliği, artık sadece Yusuf ve ben varız. Arada Kaan ve Çağrı, Çağrı, Çağrı değil, Çağrı değil. Kaan ve e, Mustafa'yı da e, kadromuza ekleyebiliriz. Yani arada onlarla da video çekebiliriz. Onun dışında özellikle ve özellikle Yusuf. E, bununla ilgili sorularınızı biz haftaya cevaplarım eğer e, içinizde bir sorun soru varsa, neden arkadaşını değiştirdi falan. Neyse. O konuya da girmek istemiyorum. Herobrine Chamber'da işte format değişmedi. Aynen devam ediyor. Onun dışında bir şey çekmedim yani. Geçen hafta İlginç Anlar dokuz var bir de. Bunu da izlemenizi isterim. Onu da dün çektim yani. Hatta direkt benim e, pro kanalımda e, şeye gelirsiniz. Dur ben göstereyim. E, direkt şurada.
İnternet biraz sorunlu. Şurada göreceksiniz ilginç anlar dokuzu arkadaşlar. Arkaya fotoğrafı bunu koydum çünkü yani o derece vaktim yoktu ki anca vaktim bunu hazırlamakla geçti bu videoyu. Hmm, yirmi üç saat önce gece attım ben bunu. Aynen gece attım. Gece dedim saat on yedisi, bir gün önce saat beşte. Oha beş buçukta mı atmışım lan? Sabahın köründe mi atmışım? Altı buçukta mı atmışım? Yok oğlum. Ha, ben sabahladım mı? Ha, hatırlamıyorum. Neyse. Evet, buradan videolarımı izleyebilirsiniz abi. Hepsini oynatma listesine ekliyorum. Seri halinde oranları. Biliyorsunuz ilginç anlarım, Skywars'ım, Hunger Games'im. Ee, ondan sonra sizden gelenler, ay, mouse sap şey orta tuşu sapıtıyor da arada. Yukarı gidiyor aşağı yapınca. Sizden gelenler tek tek foot serim devam ediyor muydu? Ee, ediyordu ya. Doğru. Ee, tek foot, e, çoklu Survivor Yusuf'la beraber. Ha bu bunun duyurusunu da yaparım. Bugün veya yarın veya öbür gün veya ondan da uzak bir zamanda gelebilir. Ama haf-, bu hafta gelecek. Muhakkak gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Herobrine Chamber bölüm iki oynatma listesine eklememişim. Onu da eklerim. Ee, Survivor. Survivor biliyorsunuz çarşambaya geliyor tekrar. Aa, oyunlardan kesitler yapmayı unuttum. Onu da haftaya pazar yaparım büyük ihtimalle. Pazar günleri tatil derken yani yine tatil yapmıyorum artık. İlginç anlar, oyunlardan kesitler falan. Bazı arkadaşlar mesela Tuma'nın Maceraları'nın kanalına bakın. O da benim verdiğim linki yüklemi, yüklemiş. <clears throat> Ona komik anlar üçü yaptım. Aynı zamanda kendime ilginç anlar dokuzu yaparken ona da yaptım. O yüzden biraz uzun sürdü işlerle. Şu biten serilerimi izleyebilirsiniz tekrardan. Part Ha, parti kaldı. Partide son üç bölüm arkadaşlar. üç bölümü de iki bölümünü yarın çekeceğim. Yarın iki bölüm birden çekeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Çok uzamasın artık. Öbür günde üçüncü bölümü çekeceğim. Ondan sonra yeni oyunlara açayım. Oyun isteklerinizi de bu videonun altına yapabilirsiniz. Beğendiğim videoları siz de görmek istiyorsanız, çünkü arkadaşım yazmıştı. Senin beğendiğin videolar güzel oluyor. Ben de e, severek izliyorum falan. O zaman şunu nereden aktif ediyoruz bilmiyorum ama şeyini e, gizliden ararım. Evet. Söylemek istediklerim bu kadar. Haftalık ben on sekiz dakika olmuş zaten. Çok da uzamasın. E, haftaya soru cevap bloğu yapayım mı?
Yok, haftaya yapmayacağım. Zaten geçen hafta yaptım. Yok, iki haftada bir yapıyorsan haftaya yapacağım. Bu hafta soru cevap yok. Ee, soruları biriktirmek istiyorum aslında. Haftaya eğer beş sorunun altında soru sayısı gelirse e, öbür haftaya erteleyeceğim. Haftaya da yani bu hafta yaptığım gibi eğer bu formatı beğenirseniz böyle devam edeceğim. Şimdilik hoşçakalın. Yüzümü tam göremiyorsunuz galiba. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.